Merhaba arkadaşlar, bugün nasılsınız? Ben bugün çok iyiyim. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün 3. Hayal Gücü ödüllerini ben sunacağım. O yüzden çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. O zaman hadi içeri geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dinleniyorum. O arada size sunacağım 3. Hayal Gücü ödüllerini mekanını sizlere gezdireyim. Böyle göster bak. Burası yaklaşık 500 kişilik. Ama biz yine en az 400 kişi ve üzerine geleceğini tahmin ediyoruz ve düşünüyoruz. O zaman kulise gezdirelim. Gel bakalım.
Şimdi vereceğimiz ödül işte çocukluk eden diyelim. İşte çocukluğumdan beri ilk hayalim buydu diyebileceğim.
Şimdi buradan da kulise geçiliyor. Buradan da geçiliyor fakat biz yine buradan geçelim. Benim bildiğim yoldan gideyim. Gel baba. Şimdi şöyle göster baba genel olarak. Şimdi burası bir kulis. Evet, oraları göster genel. Ve kapısı kilitli. Tamam. Sonra buralar kulis. Şöyle. Buralar. Ve burası genel hani giyinme kulisi. Böyle şeyler çok kullanılmadığından dolayı boş. Burası var kulis. Ha, burası galiba kadınlar kulisi. Böyle baba göster, burası biraz daha genel böyle. Bayağı. Ondan sonra buralarda böyle tabii şey yapıyor, boya falan yapılan dolayı birazcık aletler falan var. Burası da böyle. Ondan sonra buradan tabii devam ediyor. Sağa sola, dümdüz aşağılar falan. Oraları göstereyim. Burası da öyle. Aynen buradan sonra dümdüz gidiyoruz. Burası salon girişi. Hatta göstereyim. Şöyle şuradan. Şuradan zaten sahnede gözüküyor. Buradan bir salon girişimiz var. Sonra devam edelim. Sonra burada aletler falan var. Mikrofon vesaire. Sonra burada da salon girişimiz var. Yani bayağı her yerden salona giriliyor. Ha, burada da var. Hatta burada göstereyim mi? Ay, kilitlenmiş. Burası da elektrik falan. Böyle. Burası acil çıkış alarm var. Burada aletler vesaire var. Burası aşağıda depo galiba. Buraya bakmıyorum. O zaman gidelim.
Burası 1900, yani abim dediğine göre 1980-1990'dan beri şey, yani burası açıkmış. Ama zaten kulisler neden boş diye sorarsanız da çünkü genellikle salonla ilgili hep salonda olduklarından dolayı, hep sahnenin oralarda olduklarından dolayı kulise çok ihtiyaç duymamışlar. Ama bir şey olur diye giyinmek için, bilmem ne için kulisleri yine yapmışlar. Buradan şuradan geçelim. Burası aynen, aynen. Burası da şeye geçiyormuş. Her yer var. Her yerden şuradan. Burası böyle.
Döndü mü?
Evet, başlıyoruz abime. Dedi ki benim birlikte sunacağım arkadaşlarım Aybars ve Nil'i sahneye davet ediyorum dedi. Animasyonları girdi çocukların. Bir dönelim animasyonu.
Evet, Aybars'ı anons ettim. Ve Nil Gürtepe işte geldi. Evet, bugünkü ödül törenini 3 kişi sunacağız efendim. Dolayısıyla ben de sizin gibi çocuk yaşında sunmaya çalışacağım. Onun için aynı yaşta beraber sunacağız. O zaman ilk ödülümüz ne efendim?
İlk ödülümüz inatçı.
Bende kart yok şu anda da.
Burada ilk girişte biraz sohbet rica edeceğiz sizden. Bir 3-4 dakika. Yani böyle birer dakikalık. Hani nasıl gidiyor, hayat nasıl, neler yapıyorsun Mehmet, Nil sen neler yapıyorsun gibi Hakan abi.
Tamam.
Orada biraz sohbet rica edelim sizden.
Peki efendim. Biraz sohbet ettik.
Tamam, sohbet ettiniz. İlk kurum ödülü Hakan abi senin için.
Evet, ilk kurum ödülü. Evet, ilk kurum ödülümüz var.
Evet, senin dediğin şey değil.
Decathlon'a vereceğimiz kurum ödülü var. Şimdi burada
Kaç olabilir?
Hayal Gücü ödüllerindeyiz. Limon challenge yapacağız.
Evet.
Limon yiyeceğiz ve tepki vermeyeceğiz. Değil mi Aybars? Bunu açacağız.
İnşallah. Yurt ya böyle dom böyle.
Yırtsam mı? Aha, tamam, ben bunu aldım. Aa, bu şeymiş, dur. Bunu alayım.
Ben de bunu aldım.
Tamam, önce sen başla. Tepki vermeyeceğiz.
Ben başlayayım.
Ben kabuğuyla yiyorum burada. Evet.
No, no. No, no, no.
Asla ekşi değil. Çok tatlı.
<laughs> Güzel.
Evet, şimdi çaktırmadan.
Ulan küçük.
Evet. Bir sorudan göre bu arada arada.
Şimdi geldi.
Evet.
Ekşisi.
Dokunmadık. Olduğu gibi bırakıyoruz.
O zaman devam edelim. Hadi, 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 hadi.
<laughs> Hadi. Şimdi nereye gezelim Aybars?
Bugün enerjimiz bitmiyor. Şimdi nereye gidelim?
Bugün çok enerjiyiz arkadaşlar.
Evet.
Asla enerji bitmiyor. Bence bir üst katlara falan çıkabiliriz belki.
Tamam. Da bakalım buralara bakalım, bakalım, bakalım buralara.
Bayağı merdiven, ışıklar falan var. Tamam. Danışmaya gidelim.
Hadi o zaman ben danışman olayım, sen gel.
Tamam. Ben ödüle gelmişim.
Oo.
Aybars danışma arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Merhabalar, ben hayal gücü ödüllerine geldim ama
Düşüneyim be. Telefona bakayım.
öyle bir ödül var mı? <laughs>
Saat 4'te ama işte kokteyl başlıyor. O ikinci katta çıkabilirsiniz.
Hı. Teşekkür ederim.
SG'li. Buyurun.
Tamam, <laughs> şimdi ben şey alayım. Ah.
Gel, ver bakalım. Aldık.
Ay canım çok sıkıldı. Aa hayal gücü, bir dakika, bir şey mesaj geldi. Aa hayal gücü ödülleri. Dur bakayım. Aa Sabancı Center'dayım bir de. Dur bir danışman sorayım. Merhaba danışmanım.
Merhabalar.
Hayal gücü ödülleri de bir şey varmış. Üçüncü hayal gücü ödülleri.
Ödüller var. Hemen bakıyorum bilgisayara.
Hı hı.
Evet. Üçüncü katta.
3.
Üç mü? Salladım.
2 2. Tamam.
İkinci katta.
İkinci katta.
Evet.
Peki başka, peki sunucular kim?
Sunucular Mehmet Aybars Kaya'yla Nil Tunca, bir de Hakan Bilgin.
O kim ya? Aa evet, çok hayranıyım ben onun.
Öyle mi?
Sen tanıyor musun Mehmet Aybars?
Tanıyorum Mehmet Aybars. Evet.
Çok iyi ya. Ben ya benim Abuzittin benim ismim. <laughs> Ali Cabbar.
Benim de Hayriye. Memnun oldum.
Çok memnun oldum efendim. Çok memnun oldum. Evet, o zaman ben ikinci kata çıkıyorum.
<laughs> Tamam.
Hemen bakayım, ben Mehmet Aybars Kaya'ya bir selam vereyim. Çok şeydir. <laughs> Buyurun efendim.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapalım?
Şimdi ne yapalım? Sen de gezdir bakalım. Sen biliyor musun 2022'den beri buradaymışsın.
Hayır, 2022 burada olmadı.
Sen buradaymışsın.
Başka bir yerde oldu. 2023 ile 2024 burada olacak.
2022 neredeydi?
2022 bilmiyorum.
Hı hı.
2023'te oldu bir de.
Yukarıda çek, yukarıda. Ha, aynen.
2023'te oldu bir de. O da buradaydı ama farklıydı.
Hı hı. İstiyorsan ben şey yapayım.
Tamam. Ve 2024'te olmadı galiba.
Hı hı. Gel.
Değil mi?
Hı?
2024'te olmadı. Bu sene olacak.
24'te olmamış. Olmadı mı?
Olmadı. 22'de oldu. Başka bir yerde 23'te oldu.
Hı hı.
Burada ikincisi, üçüncü de 25'te.
Burası o zaman. Aynen. 24 burası.
Evet.
Şimdi o zaman yukarı çıkalım.
Tamam çıkalım. İnşallah seneye de biz oluruz bu arada.
Sen çeksene ya. Bence daha güzel.
Tamam çekeyim çekeyim.
Çünkü oradan senin açın daha temiz oluyor. Aynen. Heh, aynen. Işık da daha güzel oldu.
Evet. İnşallah seneye de biz oluruz Aybars. Değil mi?
İnşallah.
Büyük ihtimal eğleneceğiz bayağı. Bana öyle geliyor şu an.
Şimdi bakalım. Yukarı çıkalım bakalım.
Tamam bir kat daha. En üst kata çıkalım mı? Bir kata var mı?
Aa burada. Ha?
Bir kat daha var mı?
Hiç bilmiyorum ama ben iki katlı diye biliyorum. Evet, Mehmet Aybars Kaya ile tanıştım. Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım.
Evet gel burada da fotoğraf çekelim.
Hadi gel.
<laughs> Aybars kaldı. Evet buradan gelelim.
Şimdi soldan burada Sen hatırlıyor musun burayı?
Ha tamam buradan da dolanalım. Evet.
Ne?
Hayır. Ama bayağı değişmiş bu arada geçen seneye göre.
Hayır. Evet.
Geçen sene şurada şey bir platform vardı.
Neden? Neden değişti biliyor musun?
Onun önünü çekelim. Niye?
Gel, hatırlar mısın bilmem.
Oo yemekler var.
Oo. Oo, şey. Bir tane şey biri diyor ya. Oo. Şurayı hatırlar mısın?
Çok iyi bu arada. Hatırlıyorum. O şuradaydı galiba.
Niye?
Arkadaydı.
Hayır. Ne, burada biz ne yaptık?
Ne yaptınız?
Sence?
Bilmem.
Röportaj yapmıştık ya bir ablayla.
Ha tam hatırlıyorum da. Ha o alan doğru. Tamam şuradaydı çünkü hatırladım.
Evet.
Çok değişmiş.
Evet. Burası röportaj yeriydi hatırlarsan abla.
Güzel olmuş bu arada. Evet, bayağı değişmiş. Evet.
Biz de valla depodan balkona bir girdik, şöyle döndük, döndük böyle Mevlana gibi böyle.
Dolandık.
En başa geldik, buraya geldik.
Gezdik evet çok iyiydi.
Buradan yukarı çıkacağız şimdi.
Bütün kapıları açtık baktık bayağı inceledik çok.
Kulisten oraya nasıl gelmiştik onu anlamadım ya.
Bu ne peki, bu lamba gibi bir şey mi?
Geri gidip çözün oraları. Oralar size lazım. Ama ha şey değil mi bu? İçine çöktü ha.
Kaktüsler falan var. Çok iyi bu arada. Tamam.
Olur.
Güzel. Turluyoruz Aybars'la.
Evet, devam ediyoruz.
Vlogumuza devam ediyoruz. Ben kottan vazgeçtim. Etek giyeceğim. Aybars da takım elbise giyecek. Evet. Hadi bakalım. Saklambaç oynayacaktık biz.
Oynama mı?
Bence öyle. Sen de telefonunu al istersen.
Telefon.
Hadi uçak moduna al. Zaten buradan çekersin sen.
Şarjı ama benim çok kötü benim şu an.
Şarjda mı?
Elimde falandır.
Tamam. Tamam, buradan çekiyoruz. Zaten bir ben saklanacağım, bir sen saklanacaksın. Saklanan çeker.
Tamam. Şimdi o zaman başlıyoruz bakalım.
Ortam böyle bu arada.
Kim sayıyorsun o zaman?
Mük.
Ben sayayım kızlar öncelik. Sen saklan.
Teşekkür ediyorum. Tamam, ebeleme yerimiz neresi olsun? Şurası olsun bence.
Neresi?
Şurası arkadaşlar.
Evet.
Şurası uygundur bence.
Ben de tam orayı düşünüyorum.
Tamam.
O zaman başlıyoruz. Sen de olsun.
Tamam. Tamam.
Kaça kadar?
50. Tamam. Ben bir yerlerden. Şimdi buraya gireceğim bu arada. Aybars beni burada bulursa gerçekten helal diyeceğim ona. Bulamayacak. Yapış saçım. Evet, ben böyle bir yere girdim. Tuvalet var. Göstereceğim bakın. Bir tane tuvalet. Burada bir tane daha şey yok. Bu çıkışta o şu boşluk. Şu boşluk şeye gidiyor. O açtım kapıyı, Aybars oraya. Burada oturacağım. Beni göremeyecek kapının arkasında ama sıkıntı yok. Evet Aybars.
Hayatım. Akışına bırak hayatı.
Relax. Evet.
Büyük adamlar sahneyi fazla işgal ettik düşüncesindeyim. Onun için çok güzel iki kardeşimi çağırıyorum. Mehmet Aybars KAYA ve Nil Gürtunca geliyor. Sunucu partnerleri. Gelin bakalım. Hoş geldiniz efendim. Evet. <clears throat> Özellikle Aybars'ı tanırsınız. Kendisi bir miktar meşhurdur. Hatta ben çocuk oyununu falan seyrettim. Çok güzel bir oyunda oynuyor. Keyifliydi. Nasıl gidiyor işler? Her şey yolunda. Bugün oyun var ama diğer kasta oynuyor değil mi?
Evet.
Süper. Sahne nasıl, keyifli mi?
Çok.
Evet.
Yani oradaki heyecan. Zaten yani şöyle normal yani kimse olmadan provaya çıktığımızda hiçbir şey yok ama kişiler o 1200 kişi zaten şey yapınca o alkış falan insanı bitiriyor.
1200 dedi. Daha hayatım boyunca 1200 kişiyi oynamadım. Aybars'a bakar mısınız? 1200'e mi oynuyorsunuz? Ha, Ünik'te oynuyorsunuz tabii.
Evet. Evet. Zorlu da oynuyoruz.
BKM ama siz ayda bir oynuyorsunuz değil mi? Ondan.
Evet.
En azından topluyorlar bir ay, en son 1200. Biz haftada 2-3 oynadığımız için oradan toplayınca ayda kafa kafaya gelebiliriz, bak söyleyeyim sana. Evet, bu arada Nil'e dönüyorum. Nil de aslında hayal gücü merkezinden doğru okuyayım. Pet Kids Pod Kids'e geçen, evet. Yine yanlış okuyacağımı söylemiştim. Israrla söyle abi dediler, böyle oluyor işte. İşte onun için İngilizce eğitimi çok önemli efendim. Çok önemli. Ben Karadeniz'de büyümüş, bütün İngilizce hocalarını kafalayarak ders geçmiş bir adam olduğum için ne yazık ki bunun eziyetini çekiyorum yıllardır, kusura bakmayın. Neydi doğrusu? Podkids.
Evet.
Evet. Kids'i doğru söyledim de pod'da çuvalladım. Podkids'ten oradaki çocuklarımız aslında bizim bu merkezden o bölüme geçen, aslında merkezden başka bir bölüm daha çıkmış değil mi? Başka bir merkez daha oluşmuş yani. Çok da güzel oluşumlar yapıyor. Orada çocuklarımız var, üretiyorlar, merak ediyorlar, çok güzel şey yapıyorlar. İşte Nil de orada, değil mi?
Evet.
Sen neler hissediyorsun bakayım? Nasıl ilk sunuculuk deneyimin mi?
Evet. İlk sonucu.
Nasıl gidiyor? Şu an cevap vermeyeyim, evet diyerek konuyu kapatayım diyorsun değil mi?
Heyecanlı, güzel. Ya heyecanlı gidiyor. Normal yani.
Güzel işte, eğleniyoruz ne güzel, biz bizeyiz.
Evet.
Bir sıkıntı yok yani. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bugünkü sunumla sen o 1200'lük seyirci heyecanını yeneceksin. Çünkü onlar yabancı değiller yani. Öyle düşün.
Tabii.
Tamam, yanlış bir şey yok zaten. Yani neyse onu okuyoruz, anlıyoruz. Okey, hazırız. O zaman ilk ödülümüze başlayabiliriz. İlk ödülümüz kurum özel ödülü. Ama bu ödülü neden veriyoruz? Bu ödülün içeriği ne? Senden onu bir dinleyelim bakalım Aybars'cığım.
Bu ödül çalışanlarının veya kurum marka ile ilişkili paydaşların, hedef kitlelerin hayal gücünü teşvik eden, onları yaratıcı düşünme ve yenilikçi projeler geliştirme fırsatları sunan kurumlara takdim edilmektedir. Bu marka kurum, bireylerin potansiyelini en üst düzeye çıkarmak için özgür bir fikir ortamı sağlayan, cesur hayalleri destekleyen ve onları gerçeğe dönüştürmeleri için alan yaratır. Bu sayede sadece bireylerin değil, aynı zamanda toplumun da dönüşümüne katkı sağlamaktadır. Hayal gücünü kurumsal kültürlerin bir parçası haline getiren bu öncü kurumlar, gelecek nesiller için ilham kaynağı olmaktadır. Hakan abi, 2023 yılı ödül alan kurum,
Kimmiş?
Varına Gezginim.
Onlar almışlar, evet. Evet, bu nedenle verilen bir ödülümüz bu. Çünkü kurumların da gerçekten hayal gücünü desteklemesi çok kıymetli, teşvik edici. Çünkü mesela Akbank az önce söyledi, onların da kendi içerisinde bu anlamda çok güzel bir çalışması var ama birçok kuruma örnek olması gerektiği için bu seneki kurumumuzun içeriğini okuyacağım size. Bu bir projeyle ödül veriliyor. Bu özel proje, bir saniye, evet, ha. Bu özel proje çocukları spora teşvik ederek zararlı alışkanlıklardan uzaklaştırmak ve spor kültürünü oluşturmak amacıyla 10-14 yaş aralığındaki çocuklar arasında düzenlenen atletizm yarışıdır. 2013 yılında İstanbul'da sadece 10 ilçede düzenlenen bir etkinlik iken bugün itibariyle 8 farklı şehirde bölge elemeleri yapılan 70'in üzerinde şehrin katılım gösterdiği ve 2 milyondan fazla çocuğu harekete geçiren dev bir proje. Harika bence. Binlerce çocuğun ve gencin katılımıyla gerçekleşen etkinlik sadece fiziksel aktiviteyi değil aynı zamanda özgüveni, dayanıklılığı ve takım ruhunu da destekliyor. Gençlere kendi sınırlarını aşma cesareti veren bu proje sporun bireysel gelişimindeki gücünü bir kez daha ortaya koyuyor. Türkiye diyeyim ki hani kendimizi yalnız hissetmeyelim diye söyledim. Anladın mı?
Evet Aybars, senden dinliyoruz.
Bu kategori zorluklar karşısında pes etmeyen ve kararlılıkla hedeflerine ulaşan kişileri ve projeleri vurgular. Bu kişiler engelleri aşmak için hayal güçlerini kullanarak başarıya ulaşırlar. 2022 yılı ödül alan isim Nuran Erdem, 2023 yılı ödül alan isim Ufuk Koçak.
Bugün ise alacak ödülün sahibi Bursa'da doğdu. Uluslararası İlişkiler bölümünü bitirdikten sonra MBA yüksek lisansı yaptı. Psikoloji bölümünü bitirdi. Klinik psikoloji yüksek lisansını tamamladı. Hem belediye meclisinde hem de klinik psikolog olarak çalışma hayatına devam ediyor. 2004 yılında yükselen düşme sonucunda omurilik yaralanması geçirdi. Tekerlekli sandalye hayatını devam etmek zorunda kaldı. Kendini en çok aracı içinde özgür hissediyor. Engelleri aşmak, hatta limitleri zorlamak için yarış pilotu oldu. 2022 sezonunda yarış lisansını aldı. 2023 yılında kendisine özel hazırlanmış aracı ile Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nda yarıştı. Kendi kategorisinde kadınlar birincisi oldu. 2024 yılında Türkiye ve Avrupa Ralli Şampiyonlarında yarışarak Roma Rallisi'nde FIA tarafından dünyadaki tek engelli kadın ralli pilotu olarak duyuruldu. Avrupa Ralli Şampiyonası'nda Barum yarışında podyumda yer alarak uzun yıllar sonra Avrupa Ralli Şampiyonası'nda podyuma çıkan tek kadın pilot oldu. Sevgili Hüseyin Sayın'ı ödülü anons etmek ve söylemek ve teslim etmek adına sahneye alıyoruz. Sanırım kendisi yok, kardeşleri var diyebiliyorum. Ödülün sahibi
Kübra, Kübra Denizci Keskin.
lütfen. Kübra Deniz Keskin ödülün sahibi, kardeşi burada. Sizin de görüşlerinizi alırsak çok seviniriz efendim.
Merhabalar, ben Bilal Mert Denizci, Kübra Denizci'nin kardeşiyim. Öncelikle ablamı bu ödüle layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyoruz. Kendisi bugün burada olmayı çok isterdi. Ama bugün Türkiye Rally Şampiyonası'nın ilk ayağı Marmaris'te yapılıyor. Şu saatlerde yarışıyor olması lazım. <laughs> Dolayısıyla buraya gelemedi. Size mutluluklarını ve teşekkürlerini iletmemi istiyorum. Ben bugün buradayken aslında hani bugün hakkında çok bir fikrim yoktu ama bugünü gördükten sonra ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Ablam hayatında hiçbir şey yokken çok küçük bir hayalle hayata başladı ve bunu çok büyük yerlere getirdi. Dolayısıyla ben bunu çok yakından görme şeyinde bulundum, ihtimalinde bulundum. Ve sizin burada yaptığınız şey de birçok insanın hayalini ortaya çıkarmasına çok faydalı olacağını düşünüyorum. Onun için size ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Şöyle sizi öne alalım bir fotoğraf için lütfen. Buyurun. Evet, önce buradayız.
Sonra buradayız. Evet. Çok teşekkür ederiz. Bol bol selam. Evet, bir videomuz var. Sevgili Kübra'nın bir videosu var. Gelin bakalım gençler gibi.
Herkese merhaba. Öncelikle bugün sizlerle birlikte olmak gerçekten çok isterdim. Beni bu ödüle layık gördüğünüz için çok
İyi miydi? Her şey yolunda mıydı? Nasıldı? Ne bir alkış Nil'e lütfen. Harikaydı bence. Peki Aybars'ımız nasıldı delikanlımız? Sadece Aybars şunu merak ettim. Şöyle bir özel bir tutuşum var galiba. Böyle bir seçmişsin bir şey. Böyle bir duruş falan bir şey. Bunu çalıştın mı daha böyle? Aynanın karşısında falan. Ben hadi seni örnek alacağım. Ben de yapacağım bunu. Bundan sonraki sunumlarımı. Evet efendim. Bugün bizimle olduğunuz için, bizimle beraber hayaller kuran, güzel şeyler yapan, Türkiye'de güzel şeyler yapan insanlarla beraber olduğunuz için hepinize çok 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 teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun. Sizler olmasanız böyle bir çalışmanın hiçbir yerin faydası olmayacaktı. Onun için son olarak bir şey söylemek ister misiniz Emre Bey? Veya Hüseyin Bey? Ben kapatayım mı?
Bilmem. Yani belki herkese tekrar teşekkür ederim.
Buyurun efendim, ediniz. Sahne sizin, sahne herkesin, ev sahibi.
Ses geliyor mu?
Her zaman.
Ya herkese tekrar teşekkür ediyorum. Gelecek sene yine umarım burada yine hep birlikte oluruz ve gelecek sene ben 85 kilo olarak geleceğim.
Oo, bir iddia var.
Ama birlikte.
Güzel. Tabii tabii.
Tamam. Azdan az çoktan çok.
Çok güzel. İşte bakın, supleks bu işte. Anında cevap. İçinde matematik var, fizik var, bilim var, her şey var. Bu arada hocam. Yani şu anekdotta da bilim var yani. Matematik iki.
Herkese tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Dışarıda lütfen bugünü fotoğraflayın ve paylaşın. Bizler de böylelikle sizlerin eliyle de daha büyüyelim, daha fazla ve daha farklı insanın zihnine de girelim. Ve hep beraber Türkiye'nin hayal gücü ödüllerini büyütelim isteriz efendim.
Evet efendim. Seneye de yine burada olmak istiyorsak, yani Kübra Hanım ve ben burada olmamızı istiyorsanız lütfen ortak alanda sigara içmeyiniz. Aşağıdaki alanda başta söylediğimi tekrar ediyorum. Çünkü misafiriz. Bizi böyle hatırlamasınlar. Çok teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
İyi ki geldiniz.
Müsaadenizle. Allah'a ısmarladık.
Evet arkadaşlar, bugün hayallerine kavuşan güzel insanlar ödüllerini verdik ve artık dönüş zamanı. Hayal gücüne bu imkanları verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.